Bu da olmaz. Abla ya tatile götürecek kıyafet bulamıyorum.
Evet, çünkü bizim tatilde giyecek hiçbir kıyafetimiz yok.
Of ya, bakar mısın şuna? Ozan'a rezil olacağım.
Kızlar. Nasıl gidiyor hazırlık bakalım?
Gitmiyor Selena çünkü tatile götürecek bir kıyafetimiz yok.
Biliyorum, sen yine içinizin güzelliği daha önemli diyeceksin ama...
Hayır, öyle söylemeyeceğim Leyla'cığım. Sizi sadece bana ait olan bir yere götüreceğim. Eminim çok beğeneceksiniz.
Nereye?
Sürpriz, gidince görürsünüz. Hadi. Ve gözler. Evet kızlar, artık gözlerinizi açabilirsiniz.
Selena, yoksa yine Ütopya'ya mı geldik?
Evet, Ütopya'dayız. Ve işte karşınızda benim gizli gardırobum.
Aa, çok güzel. Bu dolabın içinde ne var?
İşte bunlar var Nazlıcığım.
Ama burada elbise yok.
Doğru. Sen elbiseleri göremiyorsun değil mi? O zaman size ufak bir şov yapmamı ister misiniz?
Olur.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Harika.
Başka elbiselerin var mı?
Olmaz mı? Bende daha neler var. Bak şimdi. Tadam! Nasıl?
Süper olmuşsun Selena.
Gel bakalım. Başka görmek ister misiniz?
Evet.
O zaman sihirli gardırobumuz hazır. Nasıl?
Aa, pembe benim en sevdiğim renk.
Beğendin mi? Hmm. Başka bir tane daha göstereyim mi? Bir dakika o zaman. Tadam!
Çok güzel ya. Başka bir tane daha var mı?
Sen istersin de ben giymez miyim? Sonsuz gardırop bu. İstediğimiz kadar elbise var. Tatam!
Aa, bu kıyafetle bizim okula gelebilirsin.
Evet tatlım. Kızlar, şimdi sıra sizde. Hazır mısınız? O zaman önce Selin. Gelin bakalım. Selin'cim, nasıl bir elbise giymek istersin?
Ee, kırmızı. Selena, bu çok güzel. Çok sağ ol.
Çok güzel oldun.
Ben de istiyorum Selena, lütfen.
Peki prenses, sen nasıl bir kıyafet giymek istersin?
Pembe olsun, bir de kanatları olsun.
Peki, Selena'nın gardırobu hizmetinde.
Aa, kanatlarım da var.
<laughs> Çok tatlı oldun. Evet Leyla'cığım, sıra sana geldi. Sen nasıl bir kıyafet giymek istersin?
Mor fırfırlı bir şey olsun.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Sen de çok güzel oldun. Ay, üçünüz de çok güzel oldunuz. Evet, artık gitmeye hazırız. El ele tutuşun. Aa, bir dakika. Önce hepimiz kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz. Ellerinizi bırakın. Evet kızlar, artık gitmeye hazırız.
Selena, sonra yine Ütopya'ya gelelim mi?
Tamam Nazlıcığım, ama önce el ele tutuşun da tatile gidelim. Gözler.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Kızlar o da çok güzelmiş.
Gerçekten çok güzel.
Bu tatil çok güzel geçeceğe benziyor.
Bence de.
Bu tatilden Ozan kolumda çıkacağım.
Gözler.
Selena, burası çok güzel bir yer.
Evet, bence de öyle.
Hadi bir an önce gidelim, resepsiyondan odamızı ayırtalım. Merhaba.
Buyurun efendim. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Biz bir oda istiyoruz.
Tabii elbette. Önceden rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Aa, yok.
Maalesef efendim. Şu anda bütün odalarımız dolu.
Ne yapacağız?
Bir çaresini bulacağız, durun kızlar. Emin misiniz?
Evet. Bakın, hiç anahtar yok.
Hmm. Ama bakın, yüz bir numaralı odanız boş gözüküyor. Anahtar var.
Evet, onu görmemişim. Orayı size verebilirim o zaman.
Güzel. Anahtarı alabilir miyiz?
Buyurun.
Teşekkürler.
İyi tatiller.
Sağ olun.
Şimdi gidip Ozan'ı bulalım.
Kim bilir şimdi bizim ne yapıyorlardır.
<laughs> Ne yapacaklar? Kuyruklarını bacaklarının arasına almış ders çalışıyorlardır. Selam Kıvılcım. Selam. Sizin burada ne işiniz var? E tatildeyiz. Ama bu otelde başka yer yoktu.
Ya biz geldiğimizde bir oda boşalmıştı.
Şans işte.
Selin,
Ozan?
hani gelemeyecektin?
Ee, sürpriz yapmak istedim.
Ya gelebildiğinize çok sevindim.
Ya ne demezsin.
Sakin ol. Sakin ol. Yapma. Evet, işte odamız burası.
Selena, burası çok güzel bir yer.
Bizi tatile getirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Seni çok seviyoruz Selena.
Ben de sizi çok seviyorum. Gelin.
Çevreyi dolaşalım mı?
Dolaşalım bir tanem hadi.
Selena, bu dünyada en çok seni seviyorum.
Gel buraya.